Herkese selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. sekiz Temmuz Pazartesi günü gündüz Bursa at yarışı tahminlerini paylaşacağım. Ee, bu videonun arkasından da akşam Elazığ tahminleri de olacak kanalımızda. Beğeni ve yorumlarla videoyu destek atarsınız, seviniriz. Yine kanalımıza abone olup bizlere katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim sekiz Temmuz Pazartesi Bursa yarışlarına. sekiz koşu, bir tane altılı ganyan var ve birinci koşuyla başlayalım hemen. Birinci koşu üç yaşlı İngilizlerin handikap on beş yarışı, birinci dörtlü ganyan oyunları başlıyor. iki bin yüz metre mesafedeki yarışta favorimiz ve bankomuz ilk defa uzuna çıkacak olsa da beş numaralı Miss Ecdat elli dört buçuk kilo nafiliyle Apranti Cem Altun'la banko olarak tutuyoruz safkanı. İkinci koşu handikap on beş yamak iki yani apranti yarışı üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz kuma çıkıyorlar. Burada da son yarışını kazanan üç numaralı Ulu Bey bence yine banko olacaktır. Yine Cem Altun biniyor bu safkana. Ben yine kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Zaten bir numara en ciddi rakibi bana göre. üç bir arasında tercihim yedili ples oyunları için üç numara oluyor. Üçüncü koşuyla altılı ganyan başlayacak. Kapris koşusu şart bir dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin e, bin iki yüz çimlik yarışı. Gazi koşusu galibi Kısrak Kapris adına düzenleniyor bu yarış. Baktığımızda on bir tane dişi tayın arasında bana göre ilk safkan sekiz numaralı Rusçuk olacak. Mertcan Çelik idaresinde Kahraman Ekürüsü'nün safkanı e, zaten iyi bir orijini var. Süratli bir orijini var. İlk atımızdır. Rakip olarak kendisine burada kimi önerebiliriz? Öncelikle baktığımda üç numaralı Good Ship var burada. Torok yavrusu, anne tarafı da sağlam. Anodin kısrak babası. Ben bu safkanın da orijinini çok beğendim. Çetin Ok'la ikinci atımız olacak. üç numaralı Good Ship. Arkasından burada sizlere önereceğim diğer bir safkan bir numaralı Belle Dujor olacak. Mehmet Akyavuz idaresinde. E, bu safkanı da yazdık. Arkasından son olarak da on numaralı Super Plane Tugay Alıcı'yla diğer şans verdiğimiz safkan. Sıralamamız birinci ayak için sekiz, üç, bir, on. Dördüncü koşu ikinci ayağa geldik. Şart beş, dört yukarı Arapların bin sekiz yüz metre mesafeli yarışı. Bu koşuda ise önceliğimiz sekiz numaralı Tel Serencan olacaktır. Mehmet Akyavuz idaresinde. Rakip olarak kendisine dört numaralı Çelik Kıran'ı Akın Sözen'le, bir numaralı Eymen Ağa Mertcan Çelik'le ve iki numara Yeksira Mustafa Çiçek'le diyoruz. İkinci ayak Bursa'daki sıralamam sekiz, dört, bir, iki şeklinde oluştu. Beşinci koşu ikinci, e, beşinci koşu üçüncü ayağa geldik. üç yaşlı Araplar bin üç yüz şimdi şart dört bir mücadele. Bu koşuda ise açıkçası önce tuttuğum safkan bir numaralı Baba Deniz Ercan Çankaya'yla, rakibi altı numara Hadi Bakalım Mehmet Akyavuz'la, daha sonra yedi numaralı Kıncal Mustafa Çiçek'le ve iki numara Gerçek Mavi Cem Altun aprantisiyle sıralama bir, altı, yedi, iki. Altıncı koşuya geldiğimizde üç yukarı İngilizlerin iki bin metrelik bir yarışı, kısa vade sekiz bir mücadele. Burada e, sizlere önereceğim ilk safkan dört numaralı Sally Boy. Yine apranti Cem Altun yarın e, benim pek çok tuttuğum safkana biniyor. E, birden fazla yarış alırsa şaşırmam. Çok formda bir safkan zaten ama bu sefer rakipleri biraz ciddi. beş numaralı God of Love Nevzat Avcı ve bir numaralı Excretion Akın Sözen. dört beş bir diyorum bu yarış için. yedinci koşu şart dört bir yarış, üç yaşlı İngilizler bin üç yüz kumda. Burada ise bir numaralı Haaland'ı tutuyorum. Eray Çizik'le banko olarak görüyorum bu safkanı. bir numara beşinci ayakta banko. Ve son koşu handikap on dört dişilere ait dört yukarı Araplar iki bin metrede start alacağı bir yarış. Burada da e, dört at arasında bir yarış görüyorum. iki numaralı Angel of Mountains Kadir Tokaçoğlu, bir numara Umay Kızım Berkant Gökçe ve dört numara Mehir Abla Cemal Paso. Yani iki bir dört son koşudaki sıralamam. Bursa'da böylece sekiz koşulu programı kısaca özet geçtik. Tabii ki son karar kendi tercihiniz. Bizlerin fikirleri bu şekildeydi. Bize değer verip vakit ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Şimdiden e, herkese bol şanslar diliyoruz. Videonun arkasından Elazığ tahminlerimiz de olacak. Herkese haftanın başlangıcında bol şanslar.